Skolyozun cerrahi tedavisinde neden kemik dondurma ameliyatlarına ihtiyaç duyuluyor? Çünkü omurga eğilmek istiyor. Hastalığın doğası böyle. Yani siz serbest bıraktığınızda omurga bir tarafa doğru yatmaya, eğilmeye devam ediyor. Kemikleri dondurmaktaki amacımız bu eğilmenin önüne geçebilmek. Eğriliğe katılan ne kadar omurga varsa bu kemikleri birbiriyle dondurarak artık skolyozun, yani yana doğru eğilme durumunun ortadan kalkmasını sağlayabiliyoruz. Peki bu hareket kısıtlılığına neden olur mu? Evet, belli bir miktar hareket kısıtlılığına neden olur. Fakat şu unutulmamalı. Sırt omurgalarımız kaburgalarla önünüzde sternum dediğimiz kemiğe bağlanarak bir göğüs kafesi oluşturur ve zaten sırt omurgalarında hareket hali hazırda çok azdır. Ve en sık görülen ergenlik skolyozu özellikle sırt omurgalarında meydana gelmektedir. Dolayısıyla sırt omurgalarını dondurmak ciddi bir hareket kısıtlılığına neden olmaz. Kişi istediği gibi hayatına devam edebilir. Ancak bel omurları daha hareketlidir. Bel omurlarını dondurmaktan mümkün olduğu kadar bu ameliyatlarda kaçınmaya çalışıyoruz. Eğer formülize edersek bir skolyozda dondurma ameliyatının amacı hastalığı yenebilecek kadar çok, hareket kısıtlılığına neden olmayacak kadar az omurgayı dondurmaktır. Şu unutulmamalı. Sırf daha fazla harekete izin verebilmek için eğriliğin içine katılan omurgaları dondurmazsak mutlaka bu kişide ameliyat sonrasında bir takım duruş bozuklukları olabilecektir.